Arkadaşlar part iki e, kapanmıştım. O yüzden bir şey yapamadım. Say. Bugün yani aslında ders çalışıyordum. Bunun devamını getiremeyeceğim. Kerem kutumun turunu yapmak istiyorum size. Ay, ay ne? Düşecek diye çok korktum.
Batsın bu dünya.
Bismillah. Arkadaşlar de deli ay bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım. Orman esintisi ve koku. Böyle bir şey. Ulan ya ben buramı sıkıyorum. Arkadaşlar. Uf, tamam. Anladık Kerem, yorum yap, yorum yap, yorum yap, yorum yap. Böyle bir yapıştırıcım var. Üzerini kapattım.
Ne, ne anlatacağım?
Sonra bir yapıştırıcım var. Var. Şunu şuraya koyayım. Şöyle labu bekle dur. Labubulu kalemim var. Bu kaç liraydı? Yazıyor mu şurada? iki yüz yirmi birdi. Herhalde. Ee, şunları beraber. Şöyle deniz kızı kalemim var. Bir Sude ablam şöyle. E, şu labubu kalemini de Sude ablam hediye etti. Bir de şunu Sude ablam hediye ettim. Böyle bir şey kalem var. E, bunu biz geriye çıkmıştık. Şey demiştik. Bugün birbirimize hediye alma günümüz olsun demiştik. Bu, o zaman aldık labubulu kalemi. Bu da şey neydi? Bekle dur. Hatırlıyorum. Karne hediyesi. Böyle bir şeyim var. Renkli kalemlerimi şöyle koydum. Ve bunu böyle bir şey böyle bir şey yapıştırdım. Neyse. Böyle kırmızı kalemim. Gene şöyle bir kırmızı kalemin. Az bek bir dakika. Arkadaşlar bir de şöyle bir silgim var. Bir böyle bir silgim var. Bir şöyle bir silgim var. Bu da böyle. Sevmiyorum ama genelde hep bunu kullanıyorum. Şöyle bir kalemim var. Çok iyi yazıyor. Şöyle yazıyor. Uf. Şöyle bir kurşun kalemim var. Şöyle bir gene kurşun kalemim var. Bir de kalem kutum var. Tam ay ay. Of.
Şimdi e, e, yerleştiririz. İlk şu altı şunları koyacağım kalemlerime. Renkli kalemlerime. Şöyle aldım elime koyuyorum. Koydum gitti. Sonra silgilerimi koyuyorum. Sonra bunları koyuyorum. Sonra bunu koyuyorum. Şunu koyuyorum. Sonra bunu koyuyorum. Sonra bunu koyuyorum. Sonra bunu koyuyorum. Aa, size şunu göstermedim. Onu göstereyim öyle. Koyayım. Şöyle bir Pams kalem tıraşım var. Bunu koyuyorum. Ve kapatıyoruz. Kapatabiliriz. Of, kapatılmıyor bir. Şöyle. Ben çok seviyorum. Öptüm, bye.